Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Aslan burçlarının Nisan ayında genel gündemlerinden bahsedeceğim. Aslan burçlarının bu bir Nisan'da bir yeni ay gerçekleşecek. Ve nerede gerçekleşecek? dokuzuncu evlerinde gerçekleşecek bir yeni ay. Ee, ve bu yeni ay Şiron ve Merkür kavuşumlu bir yeni ay gerçekleşecek. Koç burcunda olması, yeni ay olması bu e, başlangıçların e, güçlü bir yeni başlangıç olacağını gösteriyor. E, dokuzuncu ev konularında e, aslanların bir takım aslanların değişimler olacağını görüyoruz ya da yeni başlangıçlar oldu, olacağını görüyoruz. dokuzuncu ev konuları nelerdir? dokuzuncu ev konuları yurt dışı konuları olabilir. Aslanlar bir yurt dışı gündemleri olabilir. Yurt dışı ile ilgili Merkür olduğu için bir karar alabilirler. Bir yurt dışı bir ticaret konusu olabilir. Bir anlaşma, sözleşme imzalanabilir. Bir eğitim konusu, eğitimle ilgili bir konu, gündem, yeni başlangıçlar olabilir. Bir turizm işi olabilir. Ee, tabii ki diğer taraftan bir evlilik, boşanma, taşınma gibi gündemlerde e, yine e, dokuzuncu ev konularının içinde aslanlar için bu tarz, bu tür gündemler olabilir. Şimdi Merkür'ün de olması yeni anlaşmalar, sözleşmeler veya kararların olacağını gösteriyor. Şiron'un olması aslanların aslında e, bir takım sıkıntılar yaşadıklarını ve bu sıkıntılardan dolayı e, uzun zamandır aslında sıkıntıda ve e, yaralı olduklarını, e, belki adım atamadıklarını, bu atamadık, adım atamadıkları için de belli sıkıntılar yaşadıklarını görüyoruz. E, ancak bu yeni ayla birlikte, bu atacakları adımla da birlikte yaralarını e, sarmaya çalışacak aslanlar. Şimdi bu yeni ayı, şunu değiştireyim hemen, sileyim. Bu yeni ayın yönetici gezegeni nerede? Bakıyoruz, yedinci evde. Demek ki e, aslanlar bu atacakları adımla birlikte bir yedinci ev vurgusu da var. E, yönetici nereye gelmiş? yedinci eve gelmiş. Burada yedinci evle ilgili bir mücadele var. E, tabii bu bir taşınma olabilir, bir evlilik olabilir. E, onun haricinde e, evlilik olabilir, yurt dışı konuları olabilir. Şuradan bir ortaklık olabilir. E, zaten baktığımız zaman bir yedinci evde bir stelyum var e, aslanların e, birinci dönemle ilgili.
Bir e, stelyum olduğunu, burada bir Satürn vurgusu olduğunu görüyoruz. Yine Satürn nereden geliyor? altıncı evden geliyor. Yine yedinci evin e, yöneticisi. Demek ki bir iş konusu olabilir, bir ortaklık olabilir. Bununla ilgili bir takım ticari anlaşmalar olabilir, yapılabilir. Şimdi burada e, Satürn e, Mars'a, yani bu yeni ayın yöneticisine de ne yapıyor? Evet, orada bir eylem gerçekleştirmeye çalışıyor Mars, ama Satürn orada ona ne verecek? Disiplin verecek, e, çok çalışmasını isteyecek, düzenli çalışmasını isteyecek. Mars'ın o gelişi güzel e, dürtüleriyle hareket etmesine izin vermeyecek Satürn. Ona daha disiplinli, daha düzenli, daha ciddi çalışacaksın diyecek. Ee, burada ve bir sorumluluk verecek Mars'a. Tabii diğer taraftan baktığımız zaman aslanların gündemlerinin dört on aksı olduğunu görüyoruz. Neden? Ay düğümleri burada. Ee, ve bu ay düğümlerinin Satürn'e ne yapıyor? Aslında yedinci eve baktığımız zaman bir T kare yaptığını görüyoruz. Burada bir stelyum enerjisi var. Satürn'ün, Venüs'ün enerjisi var, Mars'ın enerjisi var. Ee, yani aslında burada e, zorunlu bir sorumluluk, zorunlu bir adım atma var. Yani artık bir şeyleri yapmak zorunda. Yani aslanlar artık kariyer konusunda, ev, aile, yuva konularında artık bir zorlanma, bir gerginlik, bir gündemleri var. Ve bu gündem, bu gerginlikler aslanları yedinci ev konuları, ev, aile, yuva, daha doğrusu pardon ev, aile, yuva değil, evlilikleriyle ilgili, ortaklıklarıyla ilgili, ikili ilişkileriyle ilgili e, burada bir e, dönüşüme, e, sorumluluk almaya mecbur bırakacak. Zaten Mars nereden geliyor? Evden geliyor. Ev, aile konularından geliyor. E, evet, e, aslanlar bu dönem e, bu yaşadıkları artık e, gündemlerinden dolayı, sıkıntılardan dolayı bir sorumluluk alacaklar evliliklerinde veya ortaklıklarında bir sorumluluk alacaklar, almak zorunda kalacaklar. E, yine dokuzuncu ev vurgusu var yeni, yeni ay olduğu için e, bir hani dediğim gibi tekrar bir taşınma gündemi olabilir. Zaten baktığım zaman aslanların burada Uranüs'ünün e, nereden geçiyor? Uranüs onuncu evlerinden geçiyor. E, katta burada bir dönüşüm, e, yani kariyerleriyle ilgili bir dönüşüm sürecinde olduklarını görüyoruz.
Ve Uranüs nereden geliyor zaten? yedinci evden geliyor. Yani bir evlilik, ortaklık konusunu da bağlıyor buraya. E, demek ki kariyerlerinde, statülerinde e, bu ortaklıkları ile ilgili e, yeni bir ortaklık olabilir. Yani bir ortak işe girebilir ya da kariyerlerinde bir değişim dönüşüm olabilir. Toplumsal statülerinde bir değişim dönüşüm olabilir. Mesela evlenirler, ne olur? Toplumsal statüleri değişir e, gibi konular var. Diğer taraftan Plüto nerede? E, aslanların altıncı evlerinde. Demek ki yine burada da bir e, kariyer konu, iş konusunda ya da sağlıklarıyla ya da günlük hayatlarıyla ilgili bir dönüşüm sürecinde olduğunu görüyoruz e, aslanların. E, aslanlar e, bu alanda zaten yine bu dördüncü evden gelmiş. Belki günlük hayatlarıyla ilgili. E, burada bir dönüşümdeler ancak Lilith var. Bu süreçte bir vesvese yaşayabilirler. E, korku ve endişe, içsel korku ve endişe yaşayabilirler. Bu dönüşüm sürecinde belki yani yapıp yapamamakla ilgili, istedikleri gibi olup olmamakla ilgili e, içsel korkular yaşayabilirler. Diğer taraftan e, yine e, sekizinci evlerinde bir e, Jüpiter-Neptün kavuşumu var. Nereye açı yapıyor? E, Güney Ay düğümüne bir açı yapıyor. E, aslanlar da bu dönem kadar altmışlık atıyor, hiç, e, atıyor. E, bu dönem bir destek alabilirler, bir destek görebilirler. E, ancak tabii ki burada bir güney ay düğümü vurgusu var. E, geçmişten getirdiği iyilikler, dualar, yardımlar karşılığını bulabilir. Bu süreçte, bu mücadele sürecinde ancak e, geçmişten getirdikleri e, hatalar, belki korkular, belki e, kötülükler de e, bu dönem yine aslanların karşısına olumsuz şekilde çıkabilir. E, bu yüzden bu döneme ne diyoruz? Biz daha e, kadersel konularda zorlandığımız, mücadeleye adım atmaya zorlandığımız bir dönem. Artı bir taraftan da ektiğimizi biçeceğimiz bir dönem. Bir yeni ay, bir yeni başlangıçların olduğu ama ektiğimizi de biçeceğimiz bir dönem diyoruz. Evet, birinci dönemle ilgili burada genel olarak anlatacaklarım e, bunlar. Şimdi bir de e, aslanların ikinci dönemine geçeyim. Yalnız şunu anlatayım burada da. Eğer e, yeni ay burada, e, burada e, Aslan Burcu'nda ve e, Yay Burcu'nda on bir derecede bir e, gezegeniniz varsa o zaman ne olacak? Burada bir ateş üçgeni olacak. Yani tabii ki bu dönem e, sorumluluklar alacaksınız, kadersel anlamda bir şeylere zorlanacaksınız. Sistem sizi, gökyüzü buna zorlayacak ama bu ateş üçgeninin olması sizi ne yapacak? Daha kolay e, bu mücadeleyi aşacağınızı, daha kolay adımlar atacağınızı e, gösteriyor. Diğer taraftan, evet, şunu da atlamayalım. Merkür nereden geliyor bu yeni ayda? Merkür'ün geldiği konu neresi? Merkür'e baktığımız zaman ikinci ev konusu e, vurgusu var. Bir de on birinci ev vurgusu var. Demek ki aslanların gelecekle ilgili, sosyal çevresiyle ilgili bir hedefleri var, planları var. Ya da kariyerlerinden gelecek parayla ilgili bir takım beklentileri var. Yani bu alanda belki bir ticaret işi olabilir, bir yurt dışı işi olabilir. Bakın burada yine bir ne vurgusu var? Para vurgusu var, gelirlerle ilgili bir vurgu var. O zaman burada hani daha çok böyle sanki e, tabii ya evlilik ya da bir ticari anlaşma gibi bir durum e, olabilir diyebiliriz. Şimdi burayı temizleyelim ve ikinci e, döneme geçelim. Aslanların Aslanların ikinci dönem yine e, on altı Nisan'da yirmi altı derecede bir dolunay gerçekleşecek. Nerede? Aslanlara bakalım. Yukarıda. Bir dolunay gerçekleşecek. Evet. Nerede gerçekleşiyor aslanların dolunay? Üçüncü evlerinde gerçekleşiyor. Şimdi bunu da evet, bir dolunay gerçekleşiyor Terazi burcunda. Ve burada Plüto'yu da tekrar atacak. Yine e, aslanlar gündemleri nasıl e, ikinci dönem baktığımız zaman aslanlar artık e, anlaşma, sözleşme kararları ile ilgili e, belki yakın çevre, kardeşler konusu olabilir ya da yapacak, yaptıkları bu ticaretle ilgili, bu sosyal medyadan da bir iş olabilir. Artık bu konuda e, bir netleşmek isteyecekler. Hani bir artık şu imzayı atalım diyebilirler. Artık bir netleşelim, bir tamamlayalım, tamamlanalım, bu konuyu e, tamamlayalım diyebilirler. E, netleşmek isteyecekler ikinci dönem. Artık e, bu anlaşma, sözleşmeler ve alacakları kararlarla ilgili e, aslanlar artık huzur isteyecek, denge isteyecek, adalet isteyecekler, uyum isteyecekler bu alanda. Ancak bir taraftan, diğer taraftan baktığımız zaman e, altıncı evlerinde bir dönüşüm sürecinde aslanlar. Yani günlük hayatları, E, sağlık veya işte işle ilgili konularda. E tabi burada belki e, aslanlar e, bir beraberlikleri varsa hani artık bunu netleştirelim diyebilirler ikinci dönem, Nisan ikinci dönemi. E, hani günlük hayatla ilgili artık e, bir hazırlık e, konusuna girmek isteyebilirler, hazırlanmak isteyebilirler ikinci dönem. Çünkü bir dönüşüme zorlanacaklar ikinci dönem. E, Dolunay'ın yönetici gezegeni olan Venüs nerede? Burada bize neyi gösteriyor Venüs? Şöyle yapalım. Venüs burada bize neyi gösteriyor? E, sekizinci evi gösteriyor. Yine burada nasıl bir vurgu var? Ortak kazançlar var. Artı Mars da burada, artı bir Sterlin var sekizinci evde, ikinci dönemde. Yani sekizinci ev vurgusu var iki Nisan'ın ikinci dönemiyle ilgili. E, demek ki e, aslanlar daha çok e, burayla ilgili bir mücadele verecekler. İşte ortak kazançlar, e, ortak gelirler, e, krediler olabilir, e, finansal konular, sağlık konuları olabilir. Burayla ilgili bir mücadele vereceklerini görüyoruz. Yani bir anlaşma, sözleşme konuları nereye gelmiş? sekizinci eve gelmiş. Bir ortaklık anlamında imza atabilirler. Evlilik anlamında bir imza atabilirler. Mars nereden gelmiş? Mars yine dokuzuncu ev konuları. Yine bir takım e, evlilik, anlaşma, hukuksal konular e, olabilir. E, ve Mars'ın tekrar geldiği yer baktığım zaman dördüncü ev yine evlilik, ev, aile, yuva konularını gösteriyor. Diğer taraftan birinci dönemde olduğu gibi bu e, ay düğümlerine olan e, devam ediyor burada. Uranüs, şey, Satürn'ün. Yani burada ikinci dönem ne var? İki tane tek kare var. Demek ki e, aslanlar ikinci dönem daha çok itilecekler. E, daha çok bir şeyler yapmaya e, zorunlu kılınacak. Sistem, gökyüzü onları daha çok zorlayacak. E, daha çok bir şeyler yapmak için uğraşacaklar. E, zaten burada Uranüs ve Merkür'ün bir kavuşumu var. Kariyer konularında toplumsal statüsüyle ilgili bir e, anlaşma, sözleşme konuları olabileceğini görüyoruz. Merkür nereden geliyor? İkinci ev, yine bir para gündemi var. Para ve bakın Uranüs yedinci evden geliyor. Evlilik, ortaklık konuları e, olabilir. İkinci dönem bir anlaşma imzalanabilir. E, bunun haricinde burada başka söyleyebileceğim Evet, herkes gibi aslanlar da ikinci dönem, birinci dönem görecekler bakalım ne tür yardımlar gelecek ya da ne tür zorluklar yaşayacaklar. Herkes bu dönem dediğim gibi ektiğini biçecek. Güney Ay düğümüne on iki Nisan'da Jüpiter-Neptün kavuşumu var. Herkese farklı sonuçlar getirecek. Herkesin geçmişten getirdikleri farklı çünkü. Burada da yine baktığımız zaman Yay burcunda bir yirmi altı dereceleri varsa daha esnek, daha rahat geçebilir bu ikinci dönem. Bir Aslan burcunda, Yay burcunda bir yirmi altı derecelerde gezegen varsa, ancak bir Yengeç'te, Oğlak'ta bir yirmi altı derecelerde bir gezegen varsa daha çok çalışmaları ve zorlanacakları bir dönem olabilir aslanlar için. Aslanlar için genel Nisan ayı gündemimiz bu şekilde anlatacaklarım. Ee, teşekkürler. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.